Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün bir aydır ortalıkta yoktum ve video atmadım ve geri geldim. Evet, buradayım. Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün bir aydır burada olmadığım için böyle Minecraft videosu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Çok eski Minecraft oyuncaklarımın hepsi şu an burada, bakın. Evet arkadaşlar, bugün de bunları tanıtacağım. Ve bir, bir aydır burada olmadığım için lütfen çok fazla like atın arkadaşlar. Bu arada abonemiz de çok fazla yükselmiş. Yüzleri geçmiş arkadaşlar. Çok teşekkürler. Ve o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, o zaman ilk baştan bu baş belasıyla başlayalım. Creeper. Evet. Tüm Minecraft oyuncuların en sevmediği mob budur herhalde. Arkanızdan geliyor. Bak, burada da köylü var. Arkanızdan geliyor. Patlatıyor. Evet arkadaşlar, burada böyle bir creeper'ımız var ve gelelim köylüye. Evet. Kolsuz köylü. Evet. İlk defa kolsuz köylü gördünüz galiba. Ve üstüne at biniyor. Bakın. Atımız da var burada. Gidiyor. Keşke zombi de olsaydı ama yok arkadaşlar. Bakın. Burada böyle bir atımız da var. Köylü bunu biliyor. Sonra Creeper'a saldırıyor. Ah, saldırdı. Patlıyor Creeper sonra. Evet arkadaşlar, şunun ne olduğunu bu, bu arada yorumlara yazın bakın. Şöyle bir şey çıktı setten bakın. Şunu açtığımızda açabilirsem. Hah, bakın açtım. Böyle bir şey. Minecraft'ta böyle blok yok aslında arkadaşlar. Bakın. Burada bir kazmamız var. Sonra barutumuz var. Ve burada da mantar yemeğimiz var arkadaşlar. Bakın. Evet, şimdi köylü nerede? Evet arkadaşlar, köylü kazmayı alıyor ve Creeper'a saldırıyor ve Creeper öldü. Ve içinden barut çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve şimdi geldi bloklara. Burada bir kütüphaneci var. Yani bloğu. Tam ismini bilmiyorum bunun. Bu köylümüze ait. Sonra burada vazgeçilmez bir eşya crafting table var. Burada. Ve arkadaşlar, en vazgeçilmezlerden biri de yatak. Evet, zombilere ölmek istemiyorsanız mutlaka yatağı yapmalısınız. Ve arkadaşlar sandık. Evet, en sevdiğim bloklardan biri benim sandık arkadaşlar. Çünkü çok kullanışlı. Sandık ve temel malzemelerden biri de kırık taş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve son olarak da domuzumuz var gördüğünüz gibi. Çok tatlı bakın.
Şurada ama ben olsam gelir bu kazmayla domuzumu öldürürdüm. Sonra eti, etini alırdım. Evet arkadaşlar, bu arada bir şeyden bahsedeceğim. Ben Minecraft'ı güncelleyecektim tam ama güncelleyemedim ve bir sorun oldu arkadaşlar. Evet. Maalesef ki tüm dünyalarımı kaybettim ve Minecraft'ım silindi. Evet arkadaşlar, şimdi ben Minecraft'ımı yükledim. Oturumumu da açtım ama dünyalarım gelmiyor. Bir YouTube'a girdim, işte Minecraft'çıları izledim. A- ama arkadaşlar onlara söyledim yaptım, olmuyor. O yüzden Minecraft'taki her şeyim gitti. Olsun, üzgünüm biraz. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitsin. O, o zaman bu, bu videodaki like sayımız kaç olsun? iki yüz olsun hadi. Bu video iki yüz like gelirse arkadaşlar yepyeni bir video gelecek. Yok ya, fazla olur. Tamam tamam. İstediğiniz kadar atın arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Bay bay YouTube.